Merhaba canlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Adana Sarıçam Buruk Mezarlığı'ndayım. Aladağlı Mustafa abimiz var, pastaneci. Halka tatlı ve her türlü unlu mamulleri yapıyor, onu çekeceğim. Bir tane de Buruk Mezarlığı'nın tam kenarında bir tane bayan kardeşimiz halka tatlı döküyor. Onu çekeceğim. Buyurun hep beraber çekelim. Canlarım, Adana Sarıçam Buruk Mezarlığı'nın karşısında abi. Beyceli yoluna girerken tam şöyle Aladağlı Tatlıcı Mustafa yazıyor. Çok güzel bir mekan, tertemiz. Her çeşit tatlı, pasta, yaş pasta, dondurma var. Abimiz halka tatlı yapacak, onu çekeceğim.
Evet, evet.
Kolay gelsin abi.
Sağ olun ablacığım.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Çok şükür ben de iyiyim.
Sizleri gördük, daha iyi olacağız Allah'ın izniyle.
<laughs> Teşekkür ederim. Ne zaman başlıyorsun abi?
Şimdi başlıyorum.
Tamam.
Bak az önce döktük, bitti.
Evet.
Hemen başlıyorum ablam. Bekle. 5-10 dakikaya hazır.
Tamam.
Yağımız ısınmazsa olmaz yani.
Ha tamam abi.
Tazecik böyle.
Evet.
Çok güzel tatlılarımız. Glikoz yoktur kesinlikle. Bunu yaparsa sadece Aladağlı tatlıcı Mustafa Usta'da yapılır.
Kendin hazırlıyorsun abi hamurunu.
Evet, kendim hazırlıyorum. Meydan okuyorum halka tatlıcılara. Böyle tatlı yapan varsa gelsin. Şu yağımızın güzelliğine bak ablacığım. Şu tatlımızın güzelliğine bak ablam.
Harika.
Gel abla gel. Bak. Ellerimiz temiz, tırnaklarımız tertemiz. Her yerden tatlı yenilmez ablam. Her yerden tatlı yenilmez. Havlumuz burada, siliyoruz. Siliyoruz. Tertemiz. Gel ablam. Şu hijyene bak ablam ya. Kimin kazanında hijyen var böyle ya?
Yok temiz abi, Allah var. Dükkanın da temiz.
Bak. Kendiliğinden pişiyor maşallah. Kendiliğinden pişiyor. Tatlı ben buradayım diyor. Ye beni diyor yani.
Abi kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
25 yıldır bu mesleğin içindeyim yani. 25.
Maşallah.
12 yaşımdan beri mesleğin içindeyim.
Çocukluğundan yetiştin o zaman.
Evet, evet. Millet gibi millet baba parasından açıyor. Biz kendi alın terimizle burayı açmış olduk.
Kaç yıldır bu dükkandasın abi burada?
6 yıl.
Sarıçam'da?
6 yıl.
6 yıldır.
Evet.
Sabah kaç, akşam kaç abi?
Sabah 4.30'da açılıyor, akşam 11.30'da kapanış. Baklava, dondurma, yaş pasta, kuru pasta, unlu mamul çeşitlerimiz.
Kilosu ne kadar abi?
Halka tatlımız 80 lira. Glikoz kesinlikle yok.
80 TL kilosu.
Evet. Evet. Tanesi 5 lira.
Tanesi. Kaç tane çekiyor abi bir kilo?
Evet. 14-15. 15 tane çekiyor.
14, 15 tane.
Evet ablam bak. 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 Arı olmaz ablam, arı olmaz.
Arı geziyor ya.
Glikoz kullanan yerde arı olmaz. Şekere geliyor. Orijinale geliyor, orijinal.
Kaç dakikada pişiyor abi?
10 dakikada pişiyor ablam. Günlük ve taze abla. Her saatte sıcak tatlımız bulunur. Dakikada adam halka tatlı istiyorum diyor. Halka tatlı pişir bana. Halka tatlı yapıyorum yani.
Taze taze yapıp veriyorsun o zaman.
Evet, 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 evet. Müşterimiz özel yani bizim müşterilerimiz özel.
Maşallah.
Nar gibi kızardı maşallah. Nar gibi kızardı abla bak. Bak. Şu tatlının güzelliğine bak. Bak. Aleykümselam abicim, hoş geldiniz. Kaç, ne kadar verelim abim? Sıcak.
Şekerin içinde kaç dakika durduracaksın abi?
Hemen çıkaracaksın ablam.
Hemen.
Evet. Zaten şerbetini almıştır o. Evet, müşterimiz 15 tane hemen katalım.
Fiyatı da uygun.
Evet, fiyat uygun abim. Çok uygun. Güzel yani. Şuna bak abi, yağımıza bak, temizliğe bak.
Wow, harika oldu vallahi. Süper. Kilo 80'di değil mi abi?
Evet, evet.
Bak hele hamurlamaz değil mi?
80.
Şey, pardon.
Baba şeye kat.
Pardon.
Kutuya kat. Taş kadayıfımız.
Bundan mı sen hazırlıyorsun abi?
Evet ablacığım, evet.
Maşallah.
Bütün ürünlerimiz kendi ürünümüzdür. Dışarıdan mark kesinlikle almıyoruz.
Bunun kilosu ne kadar abi?
Bu da aynı ablacığım.
80 TL.
Evet.
Tereyağlı mı abi?
Tereyağlı. Cevizli tereyağlı.
Süper oldu ya. Canlarım evet, müşteri geliyor şu kadar diyor abi, ona göre taze taze yapıyor. Yolunuz düşerse gerçekten memnun kalırsınız.
120.
Bakın ya ben bir şey dememe gerek yok. Yağımıza bakın, yağımıza. Gedek gelin, Kozan yolunda kaç tane pastane varsa, böyle yağ varsa, eğer ben bu işi bırakacağım yani. İşi bırakacağım bu temizlikte yağ varsa. Şu an taş kadayıflarımız pişti. Pişmiştir. Şerbete gidiyor.
Ay harika oldu.
Bak. Elde yok mu abla, tatlıya yok.
Tehlikeyi alak abi oradan.
Hemen alıyorum ablam.
<laughs>
Evet. Taş kadayıflarımız çıkmıştır. Sıcak sıcak. Size bir tane de ikram edeceğim ablam.
Ay harika oldu. Teşekkür ederim. Et yani abi. <laughs> Zahmet olmazsa.
O kadar reklam yaptık diye.
<laughs> Şaka yapıyorum abi ya.
Evet.
Harika oldu ya.
Sıcacık.
Wow. Süper. Abi tulumba ne kadar kilosu?
O da 80 lira, tanesi 5 lira. Tulumbanın tanesi 5 lira.
Evet.
Kilosu 80 lira.
Evet.
Şam'ın tanesi 5 lira.
Evet.
Kilosu 80 lira.
Evet.
Sarma kadayıfımız tanesi 10 lira.
Evet.
Kilosu 140 lira.
140 TL.
Cevizli olduğu için. Karakuşumuz 5 lira, tanesi 5 lira, kilosu 80 lira.
Evet. Evet. Başka var mı abi? Ha, baklava var orada.
İçeride de var abla baklava türümüz.
Ha.
Bak günlük taze. Bir saat önce getirmişim ürünlerimi.
Ne kadar abi?
Fıstıklı 250.
Evet.
Fıstıklı kadayıf 250.
Kadayıf. Evet.
Cevizli gruplarımız
Bülbül yuvası abi.
140 lira kilosu. Pamel tatlısı kimsede yok. Kozan yolunda kimse yapmaz. Bunu biz mesleğimizin içinde her zaman bulabilirler yani. Bülbül yuvası,
Evet.
sarma taze çıktı.
Evet.
Havuç dilimi taze çıktı.
Aynı mı kilolar abi?
Evet, evet, evet.
Hepsi?
Evet abla, hepsi aynı, 140 lira.
140 TL.
Ondan sonra nasıl yapıldığını gel abla.
Aa, imalathane.
Nasıl abla? Nasıl yapılan yerde görün yani, görün.
Aa. Ay tertemiz.
Bak görün. Her yer tertemiz.
Gerçekten çok temiz abi.
Ürünlerimiz. Şekerimizi kendimiz orijinal şeker bakın. Kimse kullanmazsa orijinal. Kimse kullanmaz bunu ablam. Kendimiz kaynatıyoruz. Kendimiz yapıyoruz.
Evet cimcime buyur, seni dinliyorum. Bak bu canlarım, burada bir tane küçük kız var. Abla beni çek, beni çek. Bu çektim, söyle. Ne diyorsun?
Arkadaşlar burası bize çok özel bir Aldal Tatlıcı'nın yeri. Her tatlıyı kendimiz yapıyoruz. Her pastayı kendimiz yapıyoruz. Herkesi buraya bekliyoruz.
Bekleriz.
Sen ne oluyorsun dükkanın?
Dükkanın ben kızıyım.
Gel ablam, unlu mamullerimiz.
<laughs> Ya seni ben yerim, çık ya.
Ablam.
<laughs>
Bakın arkadaşlar, ünlü mamullerimiz de var.
Unlu mamullerimiz, simitlerimiz. Yarın için hazırlık yapmış ustamız. Simit ürünleri. Unlu mamuller.
Simit ne kadar abi?
Simit tanesi 7 lira.
Evet.
Ha, yarın pişecek. Şimdi dinleniyor.
Evet, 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 evet. Dolapta, derin dondurucuda. Bak poğaça gruplarımız burada abla. Her şey var yani. Pizzamız var. Kralı yapma, şu malzemeyi kralı katmaz abla kozan yanında. Bak.
Çok güzel.
Bak. Kaşarlı poğaçamız, içi kaşar dolu. Zeytinli. Kaşarlı poğaça. Tereyağı simidimiz, tereyağlı.
Harika abi.
Ya şöyle bakınca abla zaten dersin yani buradan her şey yenir ablam. Şu temizliğe bak ablam.
Yok abi. Dükkan temiz.
Evet.
Dükkan çok temiz abi. Benim en çok dikkatimi temizlik çekti zaten.
Yaş pasta. Evet. Yaş pasta ürünlerimiz burada abla. Bugün yapıldı taze. Bugün yapıldı ablacığım. Yaş pasta siparişi yapıyoruz.
Kaçtan başlıyor abi bu yaş pastaların?
140'tan başlıyor, 200'e kadar var ablam.
Her çeşit yapıyorsun.
Evet. Evet, evet.
Sipariş alıyorsun.
Orada da var bir tane.
Ha, burada da süslemeler var.
Evet.
Abi şu yapılmışı doğum günü için kaça yaptın?
Onu 450 milyona yaptım. Arkadaşıma yaptım.
450 TL'ye.
Evet. Yani güzel. Başka yerde normalde 550 milyon ablam.
He.
Ürünlerimiz taze ve günlük ablam. Unlu mamuller tezgahımız var burası. Dondurma çeşitlerimiz var. Buzla su da çekebilirim ablam.
Ne kadar buzlunun?
Hatta sana bir bardak vereyim ablam.
Ne kadar abi tanesi?
Tanesi 5 lira. Orijinal. Mavili, limonlu.
Mavi ne abi?
Orman meyvesi, limon, portakal, kivi, gül gibi çeşitlerimiz.
Orman. Viş.
Ha, çeşitli.
Evet, evet.
Ha, mavi orman meyveli, sarı limonlu, vişneli.
Vişneli. Evet.
Hoş geldiniz.
Dondurma çeşitlerimiz.
Arıyolu,
Kilosu ne kadar abi?
Kilosu 120 lira.
Hepsinin.
Evet.
orijinal Maraş dondurma.
Hepsi Maraş mı?
Evet, bak bak arıya bak. Arıya çekebilirsin abla, arı.
Arı çok geziyor ya.
Niye geziyor biliyor musun?
Niye?
Şeker. Glikoz olmadığından geliyor abla. Kakaolumuz sade, limonlu, karamel, mavi, çilekli, arıyolu. Kilosu 120 lira.
Evet abi.
Herkese meydan okuyorum. Hadi gelsinler.
<laughs> Abi hayırlı işlerin olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Allah'ım kolaylık versin.
Sağ olun ablacığım.
Allah'ım emeğini boşa çıkarmasın.
Bütün müşterilerimizi bekliyoruz.
İnşallah abim.
Herkese yardımcı olun abla.
İnşallah. Allah'ım emeğini boşa çıkarmasın abi.
Sağ olun ablacığım.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Dinliyorum. Evet.
Arkadaşlar ben herkesi bekliyorum. İyi günler size de. Lütfen bu pastaneye gelin. Size de ucuzluk yapıyoruz.
<laughs> Görüşürüz. <laughs> Evet canlarım, Aladağ tatlıcısından çıktık. Karşıda bir tane bayan kardeşimiz yapıyor. O da tablada yapıyor. Onu çekeceğim şimdi. O da Buruk Mezarlığı'nın tam kenarında. Aladağ tatlıcısı da tam Buruk Mezarlığı'nın karşı tarafındaydı. Beyceli yolu üzerinde. Sokak lezzeti yapan bir kardeşim var. Bayan. Onu çekeceğim. Hamurunu hem kendi yapıyor hem kendi pişiriyor. Merhaba, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Bağırsam biraz.
Teşekkür ederiz. <laughs>
<laughs> Nasılsın?
İyiyiz, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim çok şükür. Tatlıyı yapacaksın şimdi değil mi?
Evet.
Tamam. Evet canlarım. Tatlı dökülüyor. Evet sahibi. Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Devamlı mı buradasın canım? Kaç yıldır?
Normalde 4 yıldır tatlıcılık yapıyorum da.
4 yıldır. Burada ne zamandır?
Burada bir 6 ay falan oldu.
6 ay. Sen mi hazırlıyorsun hepsini? Maşallah. Her gün burada mısın? Her gün buradasın.
Akşam üzeri açtım.
Evet. Kilosu ne kadar canım?
Valla her şey uçtu ama ben 60'a veriyorum.
60 TL. Tanesi ne kadar?
5 lira.
5 TL. Bir kilo kaç tane çekiyor biliyor musun?
13-14 tane.
13-14 tane. Evet canlarım, gelmek isterseniz Adana Sarıçam tam Buruk Mezarlığı'nın kenarında. Kaç dakikada pişiyor? En fazla?
En fazla 10 dakikada.
10 dakikada.
Vereyim mi tadına bakın.
Evet canlarım. Çok da güzel kızardı. Harika oldu. Sabah kaçta başlıyorsun canım?
Normalde kışın 8 gibi açacağım da yazın akşam üzeri açıyorum.
Evet.
Sıcak ya hava. <laughs>
Aynen. Gece kaça kadar açık?
10'a kadar.
10'a kadar. Evet canlarım, tatlımız pişti.
Çok da güzel oldu. Herkesi bekleriz dedi kardeşimiz şöyle. Yakında düğünü varmış. Gelip destek olursanız sevinirim. Çok mutlu olacaktır kendisi, eminim. <laughs> Müşterilerim bekliyorum dedi. Teşekkür ettim.
Teşekkür ederim.
İnşallah iyi, hayırlı satışların olur.
Amin inşallah.
Allah bereketini göstersin. Allah emeğini boşa çıkarmasın.
Amin inşallah.
Şaka değildi, gerçekti. Evlenecek düğün lazım. Eğer ihtiyacınız varsa Sarıçam'a uğrayabilirsiniz. Buruk mezarının tam kenarında yapıyor kardeşimiz. Hadi hayırlı işlerin olsun canım. Allah'ım kolaylık versin. Utanma ya, el salla. <laughs> Evet canlarım, bugünlük de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.